Ses aşağıdan geliyor.
Ha, hadi.
Ay duman, şuna bak duman.
Selda!
Selda hala.
Selda!
Selda hala.
Ay ne oldu? Eve hırsız mı girdi? Yabancı biriyle mi karşılaştın? Söyle hemen yakalayayım.
Ne oldu?
Saçmalama Melda. Beni yalnız bırakın. İnsan içine çıkmak istemiyorum. Ya bu nasıl olur? Bu benim başıma nasıl gelir? Ölümlü olayım daha iyi. Şu anı göreceğime ölseydim daha iyi.
Ya Selda hala ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Anlatsana.
Selda'cığım bak bizi de korkutuyorsun. Söyle canım, neyin var?
Neyim mi var? Neyim mi var? Beyaz bir saçım çıkmış. Bakın, bakın, bakın. Bembeyaz, bembeyaz, bembeyaz bir saç.
Bu kadar yaygara. Bunun için miydi? Sabah sabah.
Benim, Selda'nın beyaz bir tel saçı olsa. Bu mümkün değil.
İşte bahsettiğim yer burası. Nasıl buldunuz Ferit Bey?
Sen beni hiç anlayamamışsın emlakçı bey kardeşim. Ben büyük bir ev arıyorum.
Burası yeterince büyük değil mi efendim? Tam 1200 metrekare.
Kardeşim, ben hem işimi hem de özel hayatımı aynı yerde sürdürebileceğim çok geniş bir ev arıyorum. Sonra çocuklarımız olacak. Onları nereye tıkıştırayım? Burası bana dar.
Bakınız bu katta 6, yukarıda tam 8 odamız var efendim, gördünüz.
Ben kimim ha? Ferit. Hangi Ferit? SDDK başkanı olan Ferit. Yani çok özel sihirli güçlerle donatılmış o muhteşem Ferit. Sonsuz güçlere sahip olan Ferit. Kimle evleniyorum? Selda'yla. O kim? O da benimle aynı meziyetlere sahip çok özel bir kadın. Bu ne demek? 500 sene yaşayacağız belki demek. Bir sürü çocuğumuz olacak, yüzlerce yavru. Odalarda cıvıldayacak, fıkır fıkır oynayacak demek. Daha büyük bir yer istiyorum. Bunun 10 katı kadar büyük. Çırağan Sarayı'ndan, Dolmabahçe Sarayı'ndan da daha büyük bir yer hayal ediyorum. Evet, evet. Bir SDDK başkanına yaraşır muazzam bir mekan hayali içerisindeyim. Belki de Boğaz'a nazır ekstra büyük bir yer.
Ama İstanbul'da bu söylediğiniz şartlarda ev bulmak kolay değil.
Sana bul diyen mi var? Yarat! Sihirli güçleri ne işe yarar emlakçı?
Bakın efendim, iyi söylüyorsunuz da İstanbul'da bu şartlarda her evin sahibi var. Şimdi onlardan birini yıkıp size bir saray yapsam ortalık birbirine girer. Bir felaket olur. Sayın Başkan, yasaları yapan sizsiniz. Yani bunun cezası ne kadar büyük siz daha iyi bilirsiniz efendim.
Sen bana akıl mı veriyorsun emlakçı parçası? Bulacaksınız diyorum, bulacaksınız. Sahibi olmayan, varsa da sorun çıkarmayan özel bir yer bulacaksınız. Bu işi bitireceğiz. Ve orada bana istediğim kadar büyük bir saray yapacaksınız. Yoksa sizi başka bir göreve sürerim. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Aa, aman ya. Ya ne bu kompleks ya Selda? Bende kaç tane var, bir gün bile zırladığımı hatırlamıyorum.
Ay seninle ben bir miyiz Melda? Aramızda kaç yaş fark var sen biliyor musun?
Bunun yaşla alakası yok. Bunun olayı kabullenmekle alakası var. Kimisi senin gibi kafasında bir tel beyaz saç görünce komplekse kapılır. Kimisi de durumu kabullenip bir gün önceki hayatına devam eder.
Ay bir de özel olacağız. Güya sokaktaki insanlar gibi değiliz. Güya sihirli güçlerimiz var. Güya istediğimiz türlü istediğimiz şeyi yapabiliriz değil mi? Bir sonsuza kadar yaşayabiliriz değil mi? Ama yüzümüzde çizgiler oluyor, saçlarımıza aklar düşüyor. Hak mı bu? Hak mı?
Pardon ama Selda, sihirli güçlerimizin olması fiziksel değişikliğe uğramayacağız anlamına gelmiyor. Bak anneme, yani boyamasa bütün saçları bembeyaz. Diğerlerinden farklı olmamız sonsuza kadar genç kız gibi olacağız demek değil.
Ama neden? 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 Aa!
Çünkü öyle olması gerekiyor. Doğanın dengesi bu. Bak Ayşegül'e, mesela doğduğu günkü gibi bebek olarak mı kaldı? Hayır, büyüdü, genç kız oldu. Yüzyıllar içinde de senin, benim gibi olacak.
Ama bu sorumun cevabı değil. Hala değil. Peki ama neden?
İş ve nüfus planlaması için neden olacak? Saksıyı çalıştır biraz.
Şaka mı yapıyorsunuz, ciddi misiniz? Yani bu benim hayatımda duyduğum en kötü espri.
Tabii ki ciddiyiz. Dünyadaki herkes genç kalsa ortada bir sürü işsiz olur. Yani hiç yaşlıların olmadığını, dünyada sadece gençlerin olduğunu düşün. Ve bu gençler birbirlerine aşık olacaklar, evlenecekler ve sürekli çocuk sahibi olacaklar. Dünyadaki nüfus patlamasını düşünebiliyor musun? Bu bizim için de geçerli. Doğacaksın, büyüyeceksin, yaşlanacaksın ki senin artık yapmaktan vazgeçtiklerini, elini ayağını çektiklerini yeni gelen nesil devralsın.
Başlarım ben doğanın dengesine!
Ya Selda hala ne diyorsun sen?
Doğanın dengesini falan takamam ben.
Yaşlanmayacağım işte ben. Bugüne kadar bildiğim bütün sihirleri seferber edeceğim ve yaşlanmayacağım. Saçlarımın beyazlamasını engelleyeceğim. Yüzümün kırışmasını engelleyeceğim. Ay kendimi ben böyle aynada görür göreceğim. Ay ölümlü olurum daha iyi.
Fethi! Tek mi çift mi?
Çift!
Bilemedim.
Ulan yine bilemedim ha. Abi hep ben eşek oluyorum. Uzun eşek bu kadar uzun muydu ya? Uzundu.
Yani Cem çok güzel bir rol. Hani böyle başrol gibi değil ama ben rolü çok sevdim.
Ayşegül'ü kıskanıyor musun?
Tabii ki hayır. Sonuçta benim Juliet'e oynama şansım yoktu. Okulda Romeo'yu en iyi Selim oynuyor. Benim boyum da Romeo'dan daha uzun. Yani sahnede komik olurduk. <laughs> Hem Ayşegül çok yetenekli bir kız. Hani böyle provalarda izliyorum, sahneyi dolduruyor derler ya. İşte öyle. Ne olduğumu ve ne olamayacağımı çok iyi biliyorum.
Sen çok özelsin. Bunu da biliyor musun?
Hı, sen de öyle.
Ne giyeceksiniz? Kostümler belli oldu mu?
Değil ama Dilaver Bey bir tasarımcı bulalım, kostümleri o çizsin dedi. Bir dakika ya. Bir şey söyleyeceğim. Niye sen yapmıyorsun ki? Cem hem nasıl olsa kostümleri bir tasarlayacak. Bu niye sen olmayasın ki? Bir şeyler karala, müdür Dilaver'e gösterelim. Hı?
Hayır, etmeyeceğim yeminle. Sizin dans için hafif ayakkabılarınız var. Benimse ruhum kurşun gibi ağır. Kımıldayamıyorum.
Pardon, geç kalmadım değil mi?
Yo, ben de yeni geldim.
Ya müdür Dilaver bayağı kazık bir rol verdi bana. Altından nasıl kalkacağım bilmiyorum. Adını bile söyleyemiyorum.
Mercutio.
Marcuccio.
İyi işte bak oluyor gibi.
Ne bileyim ya işte dilim sürçüyor, bir takılıyorum, bir söylüyorum, bir söyleyemiyorum.
Toygar da Tibalt diyemiyor. Tibet Tibet diye sayıklıyor ortalıkta.
<laughs> Juliet Hanımlar yoklar mı?
Gelecekler, yolda olmalılar. E biliyorsun Capulet ailesi her zaman ağırdan alır. <laughs> Hadi devam edelim.
Hadi.
Oo Berna bak. Juliet de sonunda teşrif edebildiler. Gerçi o oynasa oynasa kül kedisini oynar ama neyse.
Gel, gel, gel.
Şimdi de bu mu mesele?
Ya bu durum hiç hoşuma gitmiyor. Juliet seçildiğimden beri herkesin gözü üstümde.
Görüyorum. Şöhretin cilveleri bunlar. Şu anda okulun starı sensin.
Ne olur dalga geçme. Hala zaten herkes bana bakıyor.
Ay niye bu kadar takıyorsun ki?
Of. Ya hepsi Juliet olmak istiyordu, ben oldum. Sanki herkes bana böyle nefret edermişçesine bakıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.